Evet, cep telefonlarınızın makro moduyla evde makro fotoğrafçılığa hemen başlayabilirsiniz. Bunun için dışarıda bulacağınız yaprak, çiçek ya da ahşap dokular gibi herhangi dokusu olan bir şey makro fotoğrafçılık için obje olarak seçilebilir. Evin içinde pencere önünü ortam olarak seçin. Çünkü pencere önü ışığıyla yandan aydınlatmayı sağlayacaksınız. Böylece daha boyutlu fotoğraflar ortaya çıkar. Ters tarafa da bir tane beyaz karton ya da kağıt koyarsanız o da reflektör etkisi yapacaktır. Hem biraz gölgeleri yumuşatacak hem de ışıktan daha fazla istifade etmenize sağlayacaktır. Bu yerleşimi yaptıktan sonra yaprakların üstüne damlalıkla birkaç tane damla da su serpiştirirseniz daha etkili bir kompozisyon oluşacaktır. Makro modunu açmayı unutmayın ve istediğiniz kadar konuya netlik yapacağınız kadar yaklaşın. Daha sonra en net görünmesini istediğiniz yere de elinizle parmağınızla dokunarak netlik alın. Bu aşamada gölgenizin de üstüne düşmemesini de sağlamaya çalışın. Bunun için biraz daha yan taraftan çalışabilirsiniz. Böylece pencerenin önünde hemen makro fotoğrafçılığa başlayabilirsiniz. Özellikle makro fotoğrafçılığın dünyası çok zengindir. Çünkü dokularla çalışırsınız. Hiç inanamayacağınız şeyler elde edebilirsiniz. Bunun için sürükleyici bir fotoğraf serüvenidir makro fotoğrafçılık. Bence bunu da bir deneyin derim.